Ee, arkadaşlar birkaç yıldır yani bir gün yani birkaç gündür video çekmiyordum. Çünkü annemin bayağı işler, babamın işler, öyle gidiyorduk. Ee, yoruluyorduk. Yani artık video çekmeye geri döndüm. Bugün sizlere açılım e, videosu yapacağız arkadaşlar. Ee, bu arada açılım videosunu yapmadan önce şimdi arkadaşlar beşinci serilerden biliyorsunuz ya cici bicilerin böyle şeyleri ya da dört. Arkadaşlar bunları üste koyup pardon heh, minişlere ranza yapabilirsiniz. Şöyle. Çok güzel. Evet. Böyle. Şimdi biz bunu ilgilenmiyoruz. Arkadaşlar belki aslında bunlar silgi. Minişler için kullanılan bir şey. Ee, biz Japanese'ne gittiğimizde orada farklı çeşitleri de vardı. Yani silah, e, mutfak eşyaları, ondan sonra silah, mutfak eşyaları, ondan sonra cima, nedir onu, hayvanlar. Yani bir sürü şey var. En ünlü oyuncakçılar Nezih ve Toy Shop. Bir de Hasbro'ya teşekkür ediyorum. Yani miniş yarattıkları için açamadım. Bir dakika. Bunlar zor açılıyormuş abi. Ay. Bir dakika. Ha, kılıf var. Şunu koparmak zor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu anlamazsın. Tamam. Böyle. Neler çıkıyor bir göster ilk önce. Herkes tut bir neler çıkıyor göstereyim. Arkadaşlar şöyle şeyler çıkıyor. Hamburger, patates kızartması, sandviç, sosisli, Coca-Cola ve ice. Bu kadar. Açılmış. Silahlısını almadım çünkü silahlısı pek işe yaramaz bence. Yarar aslında böyle ama düşman videosu çekersiniz ya da hırsızlık. Ama kötü bir...
Ya da kovboy.
Evet. Ama ben kovboy videosu çekerim mi bilmiyorum. Arkadaşlar bir de bir yorumum demiş ki kaç yaşındasın demiş. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle.
yedi yaşındayım arkadaşlar. Biraz miniyim biliyorum ama olsun. Bu yaşta kanal açan en minik kişi benim.
Öyle mi?
Evet. Onlar çünkü büyük. Evet.
Aslında biz sana altı yaşında açtık kanalını.
Evet. Aslında bir tane kişi de minik. Söylemeyeyim şimdi ayıp olacak.
Böyle. Yes. Arkadaşlar sanırsam burada bir doğum günü parti videolar. Böyle çok kocaman bir tepsi çıktı. Dev tepsi. Bakın şimdi. Bir oyun oynayacağım. Of, patron da bana yoğurt getiriyor. De şu kadar tepsi ki şimdi. Cici miniş. Böyle yapabileceğim. Böyle bu nedir bilmiyorum. Bu Çince yazılmış. Japon mu Çin mi?
Çin galiba.
Evet. Bu da böyle.
Dur biraz uzak tut, odaklanmıyor.
Bir dakika, çıkıyor mu bu? Aa, çıkıyor. Böyle çok güzel.
Hı, hı, hı.
Hı. Arkadaşlar bunlar normalde bir silgi. Yani böyle renkli silgiler, yani böyle silgiler minişlerinizde, ponilerinizde işe yarıyor. Ama ben pony sevmiyorum. Aa. <laughs>
<laughs> Bence kaybedersin bunları.
O yüzden kaybetmem. Böyle domates, iki tane böyle minik ekmekçik, e, marul ve de salatalık. Fakat ben marul sevmiyorum. Çünkü marul çok kötü bir şey.
Aa, hayır, güzel bir şey.
Ama ben sevmiyorum kardeşim.
Bu bir tost.
Hayır, sandviç.
Sandviç, pardon.
Bu ne olur bu çıkmasın. Ay. İki tane marulumuz çıktı. Bir tane de et çıktı. Arkadaşlar size bir söz söyleyeceğim. Babam hiç bana video çekmedi. Hep anne. Yani böyle patates kızartması çıkmıyor. Çıkıyor mu? Al.
O bile çıkıyor. <laughs>
Haydi anne dostum. Ne olur, ne olur çıkma. Ya.
O da bir çok şişli.
Çok şirin. Evet, böyleydi. Arkadaşlar şey, bazı videolar bunları mesela zor buluyor, bende de var. Otelden bulduk da. Annem de şaşırdı böyle. Neyse, şimdi her şeyi birer birer tanıtalım. İlk önce ben yapayım arkadaşlar, sonra tanıtmaya başlayalım. Yanlış. Arkadaşlar fakat bunlar da şey, marulları zorla yani karıştırabilirsiniz. Yeni bir kanal. Arkadaşlar bir de ben şey çektim. Tamam mı? Ben şey çektim, tamam mı? Bir dakika, bunu denemedik. Bunun bir özelliği yok. Bence şunu da pipet koysalardı. Arkadaşlar bu arada minikleri söylüyoruz. Sakın kola içmeyin, içinde fare kanı var. Daha doğrusu fare böceği midir nedir? O bir şey var, bir de fare e, böcek kanı var. Pis. Yani onları ben içmiyorum. Ama cips yiyorum. Cips kim sevmez ki?
Bazı kişiler seviyor. Yanından böyle. Şimdi teker teker tanıtıyoruz. Ben en büyükten başlayıp en küçüğe doğru gideceğim. Bir tepsi. Böyle gri renkte. Böyle tutacak. Böyle bir renk. Ee, bir tane Coca-Cola ya da meyve suyu. Meyve suyu, tamam. Meyve suyu. Buna nedense kola eklememişler. Herkes aslında kola içiyor.
Havuç suyu, sebze suyu hatta bu.
Oha, sebze suyu dişi diye bir şey mi var? Ben görmedim hiç. Böyle. Bir şey. Böyle. Ve işte herkesin sevmediği ve ünlü bir olan yiyecektir. Patates kızartması. Yani onun püresi de var ama yani bu daha güzel. Millet onu daha çok sever. Evet. Böyle bir sosisimiz. Böyle. Arkadaşlar teşekkür ediyorum on bir aboneye. Fakat bir videoma bir aboneme teşekkür etmiyorum. Bay bay ona. Bir daha videomu izlemesin. Hayır, ben ona gıcık oldum anne. Şaka şaka. Evet böyle. Arkadaşlar şurada eğer şu kutu dikkatinizi çekerse orada benim minişlerim var. Çünkü minişleri kaybeden biriyim. Hem de çok kaybettim. Ama bulduk.
Bazılarını.
Evet, birkaç tanesi daha kaybettik. Oha arkadaşlar e, ben bunu hiç göstermedim bir videomda. Sadece böyle minişler sınıfta çekmiştik. Fakat telefon yoktu.
Baba kaybetti videoyu.
<laughs> Arkadaşlar bakın, ben minişler sınıfta çektim eski e, kameralarla. Ondan sonra minişler çirkin ördek yavrusu çektim. Fakat onları yükleyemedik çünkü şey oldu. Bir şey oldu.
Baba nereye koyduğunu bilmiyor onu videoları.
Sildi herhalde. Neyse böyle bir de miniş var. Miniş koleksiyonu çevirmeyelim. Arkadaşlar herhalde siz minişlerimi fazla merak ediyorsunuz diye ben bundan sonraki videoda miniş koleksiyonu videosu çekeceğim. Çünkü hiç minişlerimi görmediniz. Yarısını gördünüz. Neyse hadi devam edelim. Böyle minik bir hamburgerciğimiz var.
Sandviç o.
Hamburger.
Sandviç.
Evet peki. Böyle bir tane bunu gösterdik. Bunu gösterdik. Uh-oh. İşte böyle bir tane harika bir hamburger. Ben fakat hamburger yemiyorum. Ama aslında herkes yiyordur ama ben yemiyorum dedi.
Köfte yiyorsun.
Evet. Köfte, patates, nugget. Tenders.
Çünkü en sevdiğim şey tanrısı. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu, bu bunu çok sevdim. Sayılıyor yani. Çünkü böyle çıkabiliyor. Başka eşya koyabilirsiniz. Bakın şimdi. La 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 la. Aa. Demek ki gene kimse beni bir şey yapmamış böyle. Kukla gibi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar e, isterseniz bir yere götürün. Ben kuzenim gösteririm fotoğrafını çekip tabletimden. Çünkü oh, neyse. Neyse biz devam edelim. Şimdi en sevdiklerimi gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu çok sevdim. Ama tepsiyi dizelim.
Hı.
Tepsiyi de çünkü sevdim de. Neyse arkadaş. Arkadaşlar. Ben pıt ve pıt.
Bunun hepsini bir kişi yerse çok fazla şişman olur.
Evet arkadaşlar ben bunu sevmedim çünkü bunun bir özelliği yok. Bir dakika. Oha diyorum. Oha diyorum. O bakın. Ay.
Ters tutuyorsun.
Bakın. Evet göstereyim. Bakın şurada fiş var. Neyse. Arkadaşlar bu arada sizlere şu şapkalar nasıl yaptığımı göstereceğim. Ben bir tane YouTube kanalından izledim ama kanalın ismini söylemiyorum. Böyle şapka yapımı göstermiş. Çok basit. Ona da çok teşekkür ediyorum. Herhalde biliyorsunuzdur ama söylemiyorum kanalın ismini.
İstiyorsan söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
L P S M Cupcake T V.
Hı hı.
Şey söyleyeyim mi?
Sen bilirsin.
Tamam, L P S M Maya'nın kardeşi gösterdi yani büyük kapısı. O kadar video çekiyor ki kendi yaptan. Neredeyse benim yap e, nasıl yaptıklarımı bile gösterdi. Ona çok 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 teşekkür ediyorum. Neyse. L P S M Maya'da. Baş verelim şimdi onları. Evet böyle şar şapkalar. Arkadaşlar yani minik şapkalar olur ya böyle tel tokalı. O babanızdan ya da kendiniz böyle metalini çıkarın. Alın size minişlere şapka. Ben birkaç tane çıkardım. Arkadaşım da yapıyor. Bazı arkadaşlarım da miniş seven biri.
Hı hı.
İşte. Şimdi bakın bir video çekeceğim. Sakın gülmeyin.
Bunu bitirelim mi?
Dur son bir şey daha. O teşekkürler. Heh. Ama ben bu kadar şey istedim de para olmadı. Neyse. Ay. Oo, hangisinden başlasam? Hamburger. Hak. Ya seçemedim. Siz seçer misiniz? Yorumlar like tuşuna bir de basın ama ilk önce kapatmayayım, bir rol göstereyim. Aa.
Oh. Oh.
E, aa.
Oh.
O kaç yıl sonra bir ejderhaya dönüşüp şişmanlamıştı. Herp. Biraz uyuyayım sonra gene on dokuz tane hamburger yiyeceğim. <laughs> Eğer evet on dokuz tane hamburger vakti.
Hmm.
Birincisi. İkincisi. on dokuzuncu. Oy çok şişmanladım. Galiba kusacağım.
İğrenç.
<laughs> Bebiş ses. Bebiş ses.
İğrenç ama bu.
Üzgünüm L P S M cici miniş.
Oh, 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 hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Hayır sen bir şey daha bak. Bunu da sen oynat anne. Sen oyna. Bu şişmanmış, tamam mı?
Nasıl oynatayım?
Bu şişman.
Bu mu?
Tamam. Kameraya da gözükme. Aa, benim uykum geldi sen.
Bu kadar yersen tabii ki gelir. Ho, ho, ho.
Cadı!
Kim?
Sen! Sen sen sen.
Ben yalnızca bir cici minişim.
Anne elin gözük.
Yalnızca bir cici minişim ben.
He. Ya, peki o zaman bir hamburger yemek ister misin dostum?
Burada bir tane yerim.
Peki bir sosisli ya?
Ama ben yeni yedim.
Sosis!
Hayır.
Sen oyna ben yapayım. Anne bak bu şişmanmış, tamam mı? Tam bunu oynatıyor musun, tamam mı? Peki sosisli ister miydin?
Evet. Evet, evet isterim.
Evet. Ama bunu yaptıkça senin sağlığın düşülecek. Biraz brokoli ye.
E, brokoli mi? Hayır.
Hemen brokoli getiriyorum. Demek brokoli istiyorsun.
Hayır.
Aa, brokoli kalmamış diye sana bir tane brokoli meyve suyu yaptım. Daha doğrusu içecek.
Ee, otelde, otelde yapıyorlardı kivili brokolili meyve suyu.
Hadi çabuk iç.
Yeşil yeşil içine ot da koyuyorlardı biliyor musun?
Hadi iç.
Hayır, hayır, hayır. Kaçıyorum.
İç. Tamam. Neyse. İç şunu.
Hayır, hayır.
Yoksa seni otelden kovuyorlarmış.
Aa, aa.
Hadi kovuldun.
Burası sağlık oteli mi? Niye böyle yapıyorlar?
Hadi iç çabuk o zaman. Yoksa otelden kovulacaksın. Alevli kanal miniş. Artık Azra seni bak seçmez yoksa zayıflamazsan. Yoksa beyni seçer. Kardeşim bir de kalbi seçer.
Ama Azra beni seviyor.
Hadi. Hem bak sana en güzel ismi koyacakmış şu minişten.
Nasıl?
Veronica koyacakmış.
Ama evet, Veronica çok güzel isim. Ama niye şimdi koymuyor?
Çünkü sen o yem, iç, içeceği içmiyorsun dostum.
Ama brokoliden nefret ediyorum.
Ama onun yerine dondurma, patates kızartması, bunlarla sağlığın çok kötü olacak.
Ama neden?
O zaman bak şöyle yaparım. Sen eğer bu brokoli suyunun hepsini içersen sana bir tane çikolata alalım.
Söz mü?
Söz.
Söz verdin ama bak unutmak yok.
Tamam, şimdi alacağım zaten. Ama şunu iç. Öyle, yoksa içmiyorsun. Kızma!
Ama brokolinin tadı çok kötü.
Hadi bitir şunu. Gösterme.
Tamam.
Ay, pipeti de çıkıyormuş. Bir dakika. Aa, çıkmıyor. Anne. Aa, ben ama bu donmuş. Ben bunu içemem. İç çabuk. Ay, donmuş şey bari yine deneyeceğim. Ya pipetsiz kardeş. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. <laughs> Ve son, son bir tane daha içmeni istiyorlar.
Bitti. Kaç şişe?
İki, on dört şişe.
Çikolata için bile o kadar içemem.
Aa,
Hayır, ne olamaz. Hayır, hayır, ne olamaz, hayır.
onun yerine patates kızart. On, kırk tane patates kızartması olsaydı. Sen de onu. Bebek sesi.
kırk tane patates kızartması mı? Hayır.
Hayır, o istiyor. Şu.
Ama biz sana yalnızca bir tane verebiliriz.
Anne bunu ben oynatırım. Pis. Ben bu pis şeyi içemem dostum, sen iç. Benim sağlığım zaten çok iyi. Tam tamına sadece yirmi on iki kilo. Çok zayıfım. Hem de minicik. Yani e, hiç dondurma yiyorum ama günde o, e, iki kere. Senin ise günde kırk tane.
Ama ben dondurmayı çok seviyorum. Ben ne yapacağım bilmiyorum. <laughs>
E, dostum bana bakar mısın?
Efendim.